Kuzenler ayrılmaz. Kuzenler ayrılmaz. Kuzenler ayrılmaz. Kuzenler ayrılmaz. Kuzenler ayrılmaz. Kuzenler ayrılmaz. Kuzenler ayrılmaz.
Merhaba Nurşah'cığım. Pazar gününden merhabalar. Nurşah'la bir kaçamak yaptık. Kafeye geldik. Böyle ikili ikili çıkacağız inşallah. Nuray, evde durumlar nasıl bilmiyoruz. Aynen. Çocuksuz böyle çıkalım dedik, bir kafa dinleyelim diye. Yemeklerimiz geldi. Nurşah seninki nefis duruyor ya.
Ay tadına bakalım. Aynen.
Hadi afiyet olsun. Ben de mantı söyledim. Sanki çok hamur yemiyormuşum gibi. <laughs> Yürüyüş time. Nurşah senin sevdiğin ortamlar.
Aynen.
Fotoğraf çekmiyor muydun?
Videoyu çevirdim geri.
Çok güzel bir şeymiş. Beğendim. Güzel bir akşamın, gecenin sonuna geldik.
Ve
Vlogu kızlar da çekecekler. Nuray'la çıktığınızda çekeceksiniz, tamam mı?
hı, tamam.
Oradan devam eder artık. M'ye gideceğiz. Ne? Pardon, N 21 miydi?
Evet.
Güzeldi değil mi Nurşah'cığım?
Hmm, evet çok güzeldi.
Başımız dinlendi çocuklarsız. Sürtecek.
Bardaklarımıza bakayım. Wow.
Serdivan AVM'deyiz. Ve köz patlıcanlı çorbamızı içiyoruz. Nurşah beğendin mi?
Çok güzel.
Değil mi? Biz geçen sefer Nuray'la bayılmıştık.
Beğendim.
Şimdi ben çok açım valla.
Ama şu an çok aç olmak isterdim.
O yüzden acayip güzel geldi tekrardan bana.
Yemeklerimizi
Yiyeceğiz. Çocuklar da böyle arkada yiyorlar. Şöyle göstereyim. Nuray da orada. Biz çorbamızı burada içiyoruz. Sonra ne yapacağız Nurşah'cığım?
Luna Park.
Luna Park'a gideceğiz, götüreceğiz çocukları. Nurşah AVM'ye gelmişti önceden. Kendine kolye almış. Gel bakayım, yaklaş. Takıya doydun Nurşah sen bu sene.
Doyamıyorum.
Çok güzel, ben şık.
İki var ya böyle, o yüzden hoşuma gitti.
Gayet güzel. Nuray'cığım.
Ay mükemmel bir çorba yemin ederim.
O da çok acıkmış, ben de çok acıkmışım. Hadi afiyet olsun bize.
Oo. Luna Park'a geldik. Çocuklar biliyorlar. Ama hep beraber gelmedik. Son dakika karar değiştirdik. Geçen bir oyun alanına götürmüştük. Bayağı büyük bir oyun alanı vardı. Sınırsız saat 250 liraydı. Çay bahçesi gibi. Biz de oturup çay kahve içmiştik. Rahat etmiştik bayağı. Son dakika oraya karar verdik. Çünkü Hira var, Yiğit var. Bunlara binemeyeceklerdi yani geldiklerinde böyle büyük şeylere. Luna Park'ta da bu tarz şeyler var. Onlar oraya geçtiler. Ben de bizimkileri buraya getirdim. Çünkü Salih sabahtan beri bunu sayıklıyordu. Öyle buradan birkaç şey binecekler. Bunlar da hepsi de binemiyorlar. Salih.
Çok döndü.
<laughs>
Anne.
Ne var, başın döndü mü?
Hayır.
Şunu seçtiler. Bizimkiler de buradalar. Buna da binecekler. Sonra geçeceğiz Nurayların yanına. Nasıldı?
Güzeldi.
Anne. Bir şey diyeyim, en sonda dinozor bize saldırdı, tamam mı?
<laughs>
King Kong geldi bizi kurtardı.
Wow.
Bir şey.
Bu sefer üçümüz de biniyoruz.
Anne bak buna bineceğim.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay çok kötü. Ay çok korkunçtu.
Anne dinozor. Anne dinozor benim kafamı yiyordu.
Ay.
Anne o sinek
Gerçek değil ama gerçek gibiydi. Çok kötüydü.
Elime dokundu.
Siz nasıl korkmuyorsunuz ya?
Elime dokundu.
Anne o şey yılan gibi olan var ya.
Elime sürttü böyle.
Ben de diyorum ki balerine bineyim. Balerinden beterdi bu ya. Bunlar da burada keyif yapmışlar. Kahve içmişler. Tatlı keyfi. Ne yapsaydım? Sen bizi sattın. Nuray bana küsmüş, bizi sattı. Ne yapayım? Çocuklarımın gönlünü yaptım ben de. Şimdi burada oturacaklar ama tercihlerini yaptılar.
Atladı bile iyi.
<laughs> El sallayın.
Herkese az önce bir tane abla geldi.
Biz de duramadık. Bugün Luna Park'a geldik.
Hayır bir de şunların şansından bahseder misin?
Evet. Şans. Deniz anlatsana bir.
Abla bir tane daha jeton verdi.
Evet abla bir tane daha jeton verdi.
Böyle de hiç tadı olmaz be.
<laughs> Balerine biniyoruz.
Gel yanıma.
Başlayacak, hadi bakalım. Çocuklar da hemen şu arkadalar. Çekebilirsem <laughs> gösteririm. Çok kötü. Ay çok fenaydı bu. Sonda böyle hıp hızlı bir döndürdü. Acayip kötüydü ya. Şuna binelim diyor Nurşah da ben buna da cesaret edemiyorum. Çok zor. Elimiz ayağımız titriyor şu anda. Bir de ben çekerim diyordum değil mi?
Şuna desene gitmesin diyor.
Hayır. Çocuklar yine aynı buna binecekler.
Ha ona bineceğim şimdi ama ona binebilirim.
Ha Hiroş da istiyor. Durabilir mi acaba Nurşah?
Yine inebilir ondan. Onu şuna bindireyim ben.
He. Beraber değil mi? El sallayın bana bakayım. Tamam, el sallayın bakayım bana.
Bu çok eğlenceli.
Salih'e bak, ellerini sallıyor. Salih'e bak. Oo, çok kötü çarptınız.
Annemi öldüreceğim lan. Git lan.
Geliyoruz. Nurşah sana bırakmıyor galiba.
Git. Git lan.
Bas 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 Hüseyin, kaçalım buradan. Hüseyin kaçır bizi. Götür bizi. <laughs> Onları vuralım. 1, 2, 3. <laughs> Hüseyin nasıl bu şoförsün? Yine 10'da sinemaya girecekler çocuklar. Sonra da gideriz. Ha, giriyorlar. Şanslı çocuklar.
Beleş biletle.
Neden binmek istemedin Hüseyin? Sevmiyor musun bunu?
Evet.
Bak nasıl bağırıyorlar, bak bak. Kızlar da bindi. Salih nasıl çıldırıyor. Gençler nasıldı? <laughs> Deniz nasıldı?
Oh çok iyi.
Salih sen ne yaptın? Elini kolunu sallıyordun böyle. Ne var sende?
Ben bir kere daha bineyim. Ay, çok güzel.
Şuraya ben de korkuya girer misin?
Korkuya mı? Yok ben giremem.
Ben de geleyim mi korku?
Hayır binemem.
Korkuya ama.
Ay ben de geleceğim. Anne ben de geleceğim.
Dondurmacıya geldik. Hemen karşısındaydı zaten.
Salih sen ne aldın?
Kavun ve karamel.
Biz de yaban mersini, Nurşah fıstıklı yaban mersini aldı.
Ama çok güzel.
Nuray da kakaolu yaban mersini aldı. Yaban mersini çok güzelmiş gerçekten.
Ben oraya ve sütlü aldım.
Sevdim ben Nuray, çok güzelmiş.
Ben oraya ve sütlü aldım.
Otursanıza şuraya Nurşah.
Biz de oturalım hadi.
En güzel benim içinde.
Afiyet olsun.
Burada sandalye var.
Anne.
Çay keyfi yapacağız şimdi de. Çayımızı koymuştuk evden.
Ama bu bizim suyumuz, okey.
Aslında biz Luna Park için çıkmadık değil mi Nuray? Şu top oynamak istiyorlardı zaten. Biraz top oynasınlar sonra gideriz.
Aynen.
Çayımızı içelim de.
Anne, Salih Nurhan teyze bana geliyor.
Hüseyin kaçma kaçma. Kuyruklarını sallıyorlar bak, oynamak istiyorlar.
Hadi.
Kedi geldi ya, kediye hırlıyorlar. <laughs> İkiz bunlar, kardeş bunlar bence büyük ihtimalle.
Çocuklar sen
Kuyruklara bak.
Birisi tertemiz, birisi şey.
Hayır, birisi lekeli, birisi beyaz. Adın ne senin? Senin adın ne? <laughs> Nasıl geliyorlar arkamda? <laughs> Çocuklar. Yavrum bana sana göre bir şey yok bende yavrum. Burada çok güzel bir alan var. Çocuklar top oynuyorlar. Çok tatlılar değil mi Salih?
Hani geliyor. Hani geliyor.
Evet evet geliyorlar. Allah'ım gidişe gidişe hızlı hızlı hızlı. Çok güzel yağmur yağıyor. Öyle bir toprak kokusu var ki. Balkonda kahve keyfi yapacağız. Yağmur azıcık yağdı. Geçti gitti.
Kuzenler ayrılmaz. Kuzenler ayrılmaz. Kuzenler ayrılmaz. Kuzenler ayrılmaz. Kuzenler ayrılmaz. Kuzenler ayrılmaz. Kuzenler ayrılmaz.
Perşembe gününden merhabalar gençler. Ne haber Salih?
İyiyim. Gel.
Kızlar da arkadalar. Dün evdeydik. Bugün de akşama kadar evdeydik.
Lan takma.
Temizlik falan yaptık.
Takma kemer takma.
Çocuklar bize böyle sürpriz yaptılar.
Lan ne var o da taksın.
Bugün onlara bir sabah kahvaltısında şey dedik. Acaba birazcık ayrılsak mı? Herkes ayrı takılsa. Ben biraz İstanbul'a gitsem 2-3 gün sonra siz gelseniz falan dedik böyle. Çocuklar bir gaza geldiler. Bize şey yapmışlar, pankart falan hazırlamışlar. Kuzenler ayrılmaz falan. <laughs> Çekmişti Nurşah, onları da atar, alırım buradan, videosu olur kesin. Öyle işte evi falan toparladık. Sonra dedik Sapanca'ya doğru bir çıkalım. Böyle biraz gölün kenarına dolaşalım. Sonra bakalım neler yapacağız. Bugün de böyle geçecek. Günlerimiz yavaş yavaş azalıyor. Nurşah'ın son 10 günü falan yani.
Çünkü Eşme'ye geldik. Ay bu yol çok güzel. Böyle ağaçlık. Geçen sene de gelmiştik. Buranın şeyi çok güzel, ortamı. Nuray bizi çok güzel bir yere getirdi.
Çok güzel.
Kim? Gençler mi? Bak burada Türk sinemasının ünlüleri var.
Çünkü çok kötü yer
Böyle her yere koymuşlar.
Dursak. Bak sen bunu beslemiyor musun? Senin
Şöyle manzaraya bakar mısınız? Telefondan nasıl çıkıyor bilmiyorum ama çok güzel ya.
Kanoya binsek olmaz mı?
Şu dağlar manzarası. Ay, hava bir de bugün bulutlu birazcık. Ben bu havayı çok severim, böyle yağmurlu, bulutlu.
Kanoya binelim.
Anneciğim yok ya, ben korkarım. Baban olsaydı binerdik.
Anne.
Müzikler de çok güzel. 90'lar müziği. Çok güzel. Kızlar da şuradalar. Yanlarına gideyim ben.
Git orada bir çikolata var, ondan ye.
Anne biraz ateş yapsana biraz. Delik olmasın.
Geçen sene teleferiğe gitmiştik Nuray'la. Tam karşımızda kalıyor. Sapanca'nın diğer tarafında. Bizim villa da şu taraflarda kalıyor. Gittiğimiz tatilde. Burada bir salıncak var. Bebeleri durduramıyoruz.
Orası bataklık bence.
Sakın da suya girmeyin. Çok tehlikeli burası, tamam mı?
Balık bulacağız. Balık balık.
Nevacığım. Aa ne güzel bakın. Onlar kaz mı? Ördek mi onlar? Ne onlar? Çok güzel.
Kim attı onu?
Ha, balık mı tutuyorsunuz? Salih'e bak, olta yapmış. Bakayım Salih.
Biz yaptık biz.
Beraber.
Hadi sana. Olta.
Hemen geliyorlar ya balıklar.
Aynen ha, yemi sanıp geliyorlar kanka. Anne ayağımızı sokalım ya şuraya kadar.
Kanka. Kanka sana da geçti Salih bizden. Hayır aşkım, hayır hayır.
Anne şuraya kadar ayağımızı sokak lan.
Oralar bak, taş ayaklarınızı keser. Bu suya girilmez.
Anne tertemiz.
Burası göl.
Tertemiz, şuraya bak.
Evet ama göl burası. Tehlikeli.
Şuraya kadar ineyim.
Kayığa binmiş bakın birisi.
Biz niye bilmiyoruz?
Çünkü biz bilmiyoruz yüzmeyi ve kayık.
Şuraya gelirler, buraya gelemezler.
Akşamları burada ateş yakıyorlar, böyle her yere koymuşlar 3 tane.
Boyları yetmiyor. Benim şeyimin yanında da.
Akşamları da güzel olur. Ama tabii çocuksuz. Bu çocuklarla imkansız. Dediklerini yapıyorlar. Yine girecekler bu suya.
Gelin buraya.
Balık gördük diye şimdi balık tutmaya çalışacaklar.
Ya
Ay bir yerden toparlamak o kadar zor ki çocukları. Ayaklarını soktular yine. Dinlemediler.
Gidiyoruz. Bir yemek yiyeceğiz. Sonra eve geçeriz herhalde. Nurşah'cığım canın ne istiyor?
Şu an her şeyi yiyebilirim.
<laughs>
Açım çünkü.
Çikolata.
Acıktık. Yemek diyoruz aşkım, yemek.
Çikolata. Pide.
Sen Nuray'cığım?
Bilmiyorum vallahi.
Pide pide.
Canım pek bir şey istemiyor.
Pide.
Çok güzel bir yere geldik. Arka manzarayı gördün mü Nurşah?
Aa, orada da park var mı?
Evet, açık alanda da park var. Şu tarafta. Biz Nuray'la buraya kahvaltıya gelmiştik. İçeride de kapalı oyun alanı var şöyle. Ne yiyorsun şimdi?
Ben karışık ızgara kanki.
Ben ıslama köfte yiyeceğim ya.
Tek ıslama köfte.
Evet.
Sen ne yiyeceksin Salim?
Tavuklar var burada. Çok güzelmiş. Ha, küçükmüş oyun alanı ya. Ama arkada tavuklar var. Çok güzel. Sizi baba müziğiyle karşılamışlar. Tavuklar var kız burada.
Evet, tam şey.
Hüseyin onları gördü gitti hemen.
Arkada mı var? Ha, orada mı?
Park küçük.
Aynen şurada. Park çok küçük ya. Biz pazar günü mü çıktık Nurşah biz seninle?
Herhalde hatırlamıyorum.
Pazartesi.
İşte o vlogla başlayacak zaten. Vlog onunla başlayacak. O videolarla. Hatta orada demiştim ki Nurşah çekin demiştim Nuray'la çıktığımızda. Dün ben çocuklara baktım, bunlar çıktılar. Ama fotoğraf bile çekilmemişler Leyla'lar.
Gittik. Biz anı yaşadık.
Acıktın mı kız?
Çok acıktım.
Ekmek yiyor bu.
Kızlara el sallayın. Afiyet olsun. Hüseyin afiyet olsun.
Oğlum bunu size vereceğim. Geç oraya.
Al.
Alın ne yapıyorsanız yapın.
Yine onu size.
Al benimkine karışmayın.
Ya ben tabağına...
Bu vlogu da burada kapatalım Nurşah'cığım. Yine aynı şekilde kapatıyoruz.
Evet.
Farkında mısın bilmiyorum ama.
Evet. Evet, evet.
Bye bye.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Sakarya'da son vloglar artık değil mi?
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Nurşah teyzem yine ters inşallah şeyler yazmaz.
Yok yine çekeriz daha 2 günümüz falan daha var ya.
İnşallah.
Nurşah teyze hatırlıyor musun?
Hadi bakalım.
Evet.
Sen bir zamanda
Başka maceralarda görüşmek üzere arkadaşlar. Çok çok.
Yeniden görüşmek üzere.
beni seviyorsanız like atın.
Güle güle.
Bay bay.